Mersin'de yapılan kontrollerde denizi kirlettiği tespit edilen doksan bir gemiye yaklaşık üç yüz milyon lira ceza kesildi. Deniz canlılarının yaşam alanlarını tehdit eden gemi kaynaklı atıklar için kapsamlı çalışmalar aralıksız sürdürülüyor. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nden yapılan açıklamada, Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanlığı tarafından Nisan iki bin on dokuzdan bu yana havadan, karadan, denizden ve sualtı dronuyla denetimlerin yürütüldüğü belirtildi. üç ay önce devreye alınan elektronik gemi denetim sistemi sayesinde yirmi beş farklı lokasyona kurulan kameralarla kıyı şeridi anlık olarak takip ediliyor. Denizcilik Hizmetleri Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından yürütülen uygulamalarda bu süreçte denizi kirlettiği belirlenen doksan bir gemiye yaklaşık üç yüz milyon lira ceza uygulandı. Bu miktarın yetmiş milyon liralık kısmı sadece elektronik gemi denetim sisteminin devrede olduğu son üç aylık dönemde kesildi. Sistem sayesinde ekiplerin bulunmadığı alanlarda da denetimler sağlanıyor. Mersin, kıyılarını koruma kararlılığıyla hem deniz canlıları hem de temiz bir çevre için sürdürülebilir çözümler üretmeye devam ediyor.